Çeksene elini üzerinden. Ay! Gözlerim kanıyor şu an. Bu ne?
Bence bu da sivilce.
Çok fenaymış ya.
Sivilce değil mi?
Hayır, espri.
Tarz sahibi olmakla şekilcilik arasında çok büyük bir fark var.
Bu sivilceye kapatıcı değil, badana boya lazım.
Bir insanla arkadaş olmanızı tarzı değil, tavrı belirler.
Bu sivilceyi ancak matkap adam eder.
Ay ya. Dış görünüşünden çok kalbi ve aklı önemlidir.
Ama yeter ya, çekilin.
Yavru yavru.
Ne dersin Gül abla? Gül abla çoktan skeç konusunu düşünmeye başladı bile.
Ah çocuklar, çok iyi bir skeç fikrim var.
Ya.
He? Diplomayı mı yırtayım? Tabii abi, nasıl istersen.
Ana!
Sesli, sesli, sesli.